Ya diğerlerinin burada yapıldığı bir yolları var mı? Ama bizim işimiz gücümüz bu. Amikovası sürekli taşkınlar altındaydı. Amikovası'nı da bu taşkınlardan elhamdülillah kurtardık mı? Şimdi inşallah yeni barajlarla beraber, kapalı su dağıtım sistemleriyle beraber inşallah su sıkıntılarını tamamıyla de çözme noktasına geliyoruz. Onun da adımlarını atıyoruz. Ama unutmayın, bu ülkede Hatay nasıl ki işgalin özellikle acısını, özgürlüğün tadını, vatan hasretinin ne demek olduğunu çok iyi bilir. İşte biz de bunu çok iyi bilen Hatay'a hizmet etmenin ne demek olduğunu çok iyi biliriz. Onun için yapacağımız çok şey var. Şimdi diyorum ki eğer müsaade ederseniz şu içeriden oradaki arkadaşlarla da beraber olup konuşmamın diğer bölümünü oradan devam ettireyim. Tamam? Müsaade ettiniz mi? Aynı zamanda şu anda tabii gerek arkadaki dev ekrandan gerekse buradan izlemek mümkün. Tamam. Durmak yok. Durmak yok. Durmak yok. Sağ olun, var olun.
İşte milletine sevdalı, milletine hizmetkar lider Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Konuşmaları için Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyoruz. Hep beraber L E D ekranlardan yandaki programı izleyebiliriz. Çok teşekkür ederiz.
Ezilenlerin gür sesidir o, suskun dünyanın hür sesidir.